Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Bugün çok minerallerden çok önemli bir mineral olan magnezyumdan, magnezyum tuzlarından bahsetmek istiyorum. Magnezyum çok önemli bir elementtir. İnsan vücudunda bulunan yedi yüz işlevin ana maddesidir. Kofaktör diyoruz. O olmasa hiçbiri çalışmaz. Onun için magnezyum çok önemli. Yani magnezyum şimdi kullanılıyor. Yok ayağıma kramp girdi de kullandım da. Fakat magnezyumun çok faydalı birçok etkisi var. Vücudumuzdaki bütün işlevlerde, kimyasal ve biyokimyasal fizyolojik işlemlerde. Bir kere e, hakikaten huzursuz bacak sendromuna iyi gelir. Kramplara iyi gelir. Ama diğer minerallerle de birlikte olması gerekir. Tek başına magnezyum değil. Yani magnezyum hakikaten bir, magnezyum eksikliğinin en önemli belirtileri nelerdir? Kabızlık ülkemizde o kadar yaygın ki. Ve bütün hastalıkların temelinde kabızlık yatıyor. Bunu senelerden beri söylüyoruz. Ülkemizde kabızlık pandemisi var. Demek ki magnezyum eksikliği pandemisi var. Uykusuzluk. Magnezyum eksikliği uykusuzluk yapar. Tansiyon yüksekliği. Magnezyum eksikliği tansiyon yüksekliği yapar. Doğal yollarla tansiyonu çok yüksek, çok yüksek diye kıyameti koparıyorlar ya, ilaç veriyorlar ya, magnezyum yükselecek. Magnezyum ve diğer mineraller yükselecek. Tabii sodyum da burada önemli. Sodyum eksikliği de tansiyonu yükseltir. Ama magnezyum hakikaten tansiyonu düşürür. Ve magnezyum artık son zamanlarda yapılan çalışmalarda gösterdi ki kalp krizini önlüyor. Magnezyum damarları temiz kalmasını, pırıl pırıl kalmasını sağlıyor. Beyin damarlarının açılmasını sağlıyor. Magnezyum yedi yüz işlevi var vücutta. yedi yüz. Bu artık gösterildi. Belki de daha var bilmediğimiz, çünkü daha insan vücudu keşfediliyor. Daha kozmos gibi, mikrokozmos. Daha ne olduğunu bilmiyoruz. Onun için bir tek şey, bir ilaç vererek bunu önledik diye inanmayın, güvenmeyin. Bunların, şikayetlerimizin hiçbiri ilaç eksikliğinden değil. Ya vitamin eksikliğidir, ya mineral eksikliğidir, ya yağ eksikliğidir, doğal yağ eksikliğidir ya da doğal protein eksikliğidir. Bunların sağlıklı olarak vücuda girmesi lazım. Tabii ki tarımda kullanılan, senelerden beri tarımda kullanılan bütün tarım zehirleri yiyeceklerde bulunan magnezyum miktarı diğer mineralleri de hepsini azalttığı gibi magnezyumu da azaltmıştır efendim. Onun için hastalıklar arttı. Mesela magnezyum düşüklüğünde astım krizi çok daha fazla gözükür. Çünkü neden? Magnezyum damarları genişletiyor, adeleleri gevşetiyor. Hem tansiyonu düşürür, bağırsakları çok iyi çalıştırır. O halde magnezyum almakta çok fayda var. Tabii magnezyumu en çok doğal şartlarda içeren de nedir? Diğer minerallerle beraber kristal kaya tuzudur. Kristal kaya tuzundaki magnezyum çok faydalıdır. Onun için bir mağaraya, tuz mağarasına girildiği zaman nefesimizin açılması, rahatlaması, diğer mineraller de dahil temelinde magnezyum solumaktan geçmektedir. Hakikaten biliyorsunuz Çankırı'da çok önemli bir tuz mağaramız var. Lütfen herkes gidip orada bir solusun bakalım. Astımı kalıyor mu? Baş ağrısı kalıyor mu? Tansiyonu kalıyor mu? O kristal kaya tuzunda bulunan seksen dört mineral ki magnezyum, potasyum da burada çok önemli. Hakikaten çok faydalıdır. Ben kristal kaya tuzu önerdiğim zaman kıyametler koptu, tansiyonu yükseltiyor diye. Tam tersine tansiyonu düşürür, dengeler. Onun için korkmayın efendim. Magnezyum tansiyonu düşürür. Diğer mineraller de aynı şekilde. Element diyoruz biz bunlara. Mikro elementler vücuda dengeli olarak girmesi lazım. En başında magnezyum ve potasyum ve sodyum gelmektedir. Ama sofra tuzunda bulunan sodyum işlenmiştir. Çok tehlikelidir. O endüstriyel bir tozdur. Sağlıklı, biyolojik bir vücutta yeri yoktur. Zehirdir. Kristal kaya tuzu halit mineralidir. Onun içindeki magnezyum çok faydalıdır. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın efendim.